Sezon sonunda ne kadar para kazandığımızın hesabını rahatlıkla yapabiliyoruz. Her türlü riske karşı bizi koruma altında tutuyor. Merhaba, hoş geldiniz. Ben Muzaffer Ceran. Bugün sizlerle Powerstat ürünü hakkındaki deneyimlerimi paylaşacağım. Yıllar yılı elektrik yönünden tabii ki aşırı yüklenmelerden kaynaklı voltaj yüksekliği, voltaj düşüklüğü ve bu yüzden e, dalgıçlarımızın yanması, bu sıkıntıları yıllar yılı yaşadık. Ve bu yüzden bir dünya para kaybımız oldu. Zaman kaybımız oldu, ürün kaybımız oldu. Şimdi Powerstat ürünüyle e, şu anda öyle bir sıkıntı kesinlikle yaşamıyoruz. Voltaj yüksekliğinde, düşüklüğünde anında haberdar ediyor. Hemen ya gidip kuyumuzu kapatıyoruz ya da Powerstat aracılığıyla yerimizden hiç devinmeden kuyumuzu hemen kapatabiliyoruz. Basınç düşüklüğünde, basınç yüksekliğinde gene haberdar oluyoruz. Her türlü riske karşı bizi koruma altında tutuyor. Çalıştırdığımız hatta belirli bir basıncı yakalıyoruz. Ve o basınç bizim dikkate almamız gereken bir husus. Basınç düşüklüğünde ya da ani yükseldiğinde ondan da haberdar ediyor ve e, su kaybımız kesinlikle olmuyor. Yani bir hattaki suyu en verimli haliyle kullanmış oluyoruz. Basınç düştüğünde bile biliyoruz ki bir yerde bir arıza var, ya bir boru çıktı ya bir patlama oldu. O yüzden hemen gidip tedbirimizi alıp gereken arıza giderildikten sonra sulamaya devam ediyoruz. Çalışanlarımızın da bir yönden kontrolünü sağlamış oluyoruz. Hangi hatta ne kadar basınçla su veriliyor, hangi kuyular çalışıyor, hepsinin uzaktan kontrolünü sağlayabiliyoruz. Bayram tatilinde uzaktan her şeyimizi çok rahat bir şekilde kontrol ederek rahatça tatilimizi yapabildik. Artı olarak e, Powerstat ürünüyle attığımız gübresi, ilacı, suyu her şeyini kayıt altına alıp sezon sonunda ne kadar masrafımızın olduğunu, ne kadar para kazandığımızın hepsinin hesabını Powerstat ile rahatlıkla, kolaylıkla görebiliyoruz. Bu uygulama ile elemanlarımızın takibini yapabiliyoruz. Ayrıca bu tarladaki ne kadar masrafımız varsa attığımız gübre miktarı, sulama miktarı, ilaç miktarı ve bunların e, parasal yönden giderleri hepsini Powerstat ile kayıt altına alıp sezon sonunda ne kadar para kazandığımızın hesabını rahatlıkla yapabiliyoruz.
Bu arada Powerstat'a ulaşmak o kadar da zor değil. Gübredir, ne bileyim sulamadır, onları düşündüğümüz zaman Powerstat maliyeti o kadar yüksek olmayan, size fayda sağlayacak bir üründür. Powerstat'ı bizlere sunduğu için S T F'ye çok teşekkürlerimi iletiyorum. Ve e, Powerstat'ı bütün çiftçilere gönül rahatlığıyla tavsiye ediyorum. Kullanmalarını önemli vurguluyorum.